Sosyal medyada paylaştığınız her bir şey aslında markanızın dijital evine koyduğunuz bir tuğla gibidir. Peki siz bu eve bir planla mı inşa ediyorsunuz yoksa tuğlaları rastgele üst üste mi yığıyorsunuz? İşte bugün tam da bu konuyu konuşacağız. Sosyal medya yönetimi nedir ve dijitaldeki kaderinizi nasıl kendi elinizde alabilirsiniz? Şöyle bir anlığına durun ve markanızın sosyal medya profiline hiç tanımadığınız biri gibi bakın. Size ne anlatıyor? Birbirinden kopuk, rastgele gönderilerden oluşan bir karmaşa mı? Yoksa her bir parçası büyük bir hikayeyi tamamlayan anlamlı bir bütün mü? Eğer aklınızdan geçen cevap ilk ise hiç endişelenmeyin. Çünkü şimdi bu karmaşayı net bir stratejiye nasıl dönüştüreceğimizi adım adım göreceğiz. Yol haritamız oldukça net. Önce sosyal medya yönetiminin ne olduğunu tam olarak anlayacağız. Sonra bu işin temelini oluşturan o dört adımlık formülü masaya yatıracağız. Analiz, strateji, yönetim ve raporlama. En sonunda da teorideki bu güzel planların pratikte nasıl işlediğine bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Ve ilk durağımız kavramın kendisi. Yani sosyal medya yönetimi dediğimizde tam olarak neden bahsediyoruz? Neden bugün artık her marka için bir lüks değil bir zorunluluk haline geldi? Gelin işin en temeline inelim. Aslında tanımı çok basit. Sosyal medya yönetimi dijital pazarlamanın en önemli parçalarından biri. Hani internet artık sadece bilgi tükettiğimiz bir yer değil, aynı zamanda içerik ürettiğimiz bir platforma, yani Web iki sıfıra dönüştü ya, işte bu disiplin de tam o zaman ortaya çıktı. Yani mesele sadece güzel bir fotoğraf paylaşmak değil. Mesele paylaşılan her şeyin markanın hedeflerine hizmet eden bilinçli bir hamle olması. Peki ne işe yarıyor bu yönetim? Aslında bir markanın dijitaldeki kalesini inşa ediyor diyebiliriz. Kendi hikayenizi kendi kontrolünüzle anlatıyorsunuz. Müşterilerinizle arada kimse olmadan doğrudan birebir konuşuyorsunuz. İtibarınızı yönetiyorsunuz ve en önemlisi, olur da bir kriz çıkarsa ilk savunma hattınız hazır oluyor. Kısacası burası sizin dijital dünyadaki operasyon merkeziniz.
Güzel. Operasyon merkezi dedik. Peki bu merkez nasıl işliyor? İşte şimdi her başarılı sosyal medya yönetiminin arkasındaki o basit ama etkili dört adımlık eylem planına, yani işin reçetesine bakacağız.
İşte o sihirli dörtlü. Analiz, strateji, yönetim ve raporlama. Ama bakın bunları alt alta yazılmış bir liste gibi düşünmeyin. Bu sürekli dönen bir çark. En sondaki raporlama en baştaki analizi besliyor, analiz stratejiyi güncelliyor ve bu döngü hiç durmadan devam ediyor. Şimdi gelin bu çarkın dişlilerin arasında biraz daha yakından bakalım. Her iyi binanın sırrı sağlam temelidir, değil mi? İşte şimdi biz de o temeli atıyoruz. Her şeyin başladığı yere, yani analiz ve strateji adımlarına odaklanıyoruz.
Evet, ilk adım analiz. Tıpkı bir inşaata başlamadan önce yapılan zemin etüdü gibi. Bu adımı atlarsanız en parlak fikirleriniz bile temelsiz bir bina gibi çökebilir. Biz şu an neredeyiz, rakiplerimiz ne yapıyor ve en önemlisi kime konuşuyoruz? İşte bu soruların cevaplarını bulduğumuz yer tam olarak burası.
Bu aşamada resmen bir dedektif gibi çalışıyoruz. Durum analiziyle önce bir kendimize bakıyoruz, pazar ve rakip analiziyle oyun alanını tarıyoruz, hedef kitle analiziyle kimin kalbini çalmak istediğimizi anlıyoruz ve mecra analiziyle de hangi platformda nasıl bir dille konuşmamız gerektiğini çözüyoruz. Topladığımız her bir veri bir sonraki adıma geçmek için bizim en değerli ipucumuz oluyor.
Tamamdır, bütün ipuçlarını topladık. Şimdi sıra o dağınık verileri anlamlı bir yol haritasına dönüştürmeye geldi. Yani ikinci adım strateji. Bu navigasyona varmak istediğiniz adresi girmek gibi bir şey. Nereye gideceğinizi bilmezseniz en hızlı araba bile sizi bir yere götürmez. Strateji de işte bizim o dijital navigasyonumuz.
İyi bir stratejinin kalbinde çatı söylem dediğimiz bir ana fikir yatar. Bu, markanızın temel vaadidir. Hani bir spor markasının sadece yap demesi gibi, işte o bir çatı söylemdir. Sonrasında seçeceğimiz platformlar, planlayacağımız içerikler, kullanacağımız iletişim dili hepsi bu ana fikre, bu çatı söyleme hizmet etmeli. O bizim pusulamız.
Planlar hazır, harita çizildi, artık kağıt üzerindekileri hayata geçirme zamanı. Yani inşaata başlıyoruz ve her şeyin yolunda gidip gitmediğini kontrol ediyoruz. Çarkın ikinci yarısına, yani yönetim ve raporlama adımlarına hoş geldiniz.
Yönetim aşaması, işin mutfağı, hani planların, stratejilerin ete kemiğe büründüğü yer, içeriklerin yayınlandığı, toplulukla sohbet edildiği, o canlı etkileşimin yaşandığı kısım burası. Unutmayın, bu bir kere kurup bıraktığınız bir makine değil. Bu her gün ilgi ve bakım isteyen, yaşayan bir organizma.
Peki bu mutfakta her gün neler oluyor? Aslında birçok şey aynı anda yürüyor. Bir yandan planlı içerikleriniz yayınlanırken diğer yandan gelen yorumlara, mesajlara cevap veriyorsunuz. Reklam kampanyalarınız dönerken bir gözünüzde de hakkınızda ne konuşuluyor diye itibarı takip ediyorsunuz. Hepsi birbiriyle bağlantılı, tıkır tıkır işleyen bir sistem aslında. Ve geldik döngünün son ama bence en kritik adımına, raporlama. Bu sadece geçmişe dönüp ne yaptık diye bakmak değil, asıl amacı geleceğe bakıp nereye gidiyoruz sorusuna cevap bulmak. Çünkü rakamlar yalan söylemez. Neyin işe yarayıp neyin yaramadığını bize en dürüst şekilde onlar söyler.
Peki raporlarda neye bakıyoruz? Tabii ki kaç kişiye ulaştık, kaç beğeni aldık gibi temel metriklere. Ama asıl önemli olan bu rakamların bize anlattığı hikaye. Mesela raporlar sürekli video içeriklerinin daha çok ilgi gördüğünü söylüyorsa bu ne demek? Belki de stratejimizi biraz daha video odaklı hale getirmeliyiz. İşte bu veriler döngünün bir sonraki turu için bizim en değerli yakıtımız oluyor.
Tüm bu dört adımlık yapı kağıt üzerinde ne kadar da temiz ve düzenli duruyor, değil mi? Ama hepimiz biliyoruz ki gerçek dünya, hele ki sosyal medya dünyası nadiren bu kadar düzenlidir. Peki bu mükemmel teoriyi hayatın o dağınık pratiğine dökerken başarıyı getiren gizli bileşenler ne? İşte bu tablo o kritik farkı çok güzel özetliyor. Teoride analiz diyoruz ama pratikte bu iyi bir takım çalışması olmadan imkansız. Strateji kurmak için teknik yeterlilik şart. Günlük yönetim işi sürekli bir kreatif denge kurmayı gerektirir. Ve raporların bir anlam ifade etmesi için tüm bu sürecin sürdürülebilir olması gerekir. Asıl başarı bu iki sütunu bir araya getirebilenlerde saklı.
Ve sonunda bütün bu konuştuklarımız aslında tek bir kelimeye çıkıyor: çizgi. Evet, markanızın her koşulda sadık kaldığı, benimsediği ve koruduğu net bir çizgisi olmalı. Anlattığımız bu dört adımlık süreç aslında o çizgiyi bulma ve asla kaybetmeme yolculuğundan başka bir şey değil. Şimdi soru şu, sizin markanızın çizgisine ve daha da önemlisi o çizgiye her gün sadık kalıyor musunuz?